Başlıyorum artık.
Artık başla ya.
Tamam. Merhaba, bugün sizlere e, psikologlara sorulan saçma sorularla <laughs> bilgi vermek için buradayız. Olmadı. Merhaba, bugün sizlere e, şöyle bir bilginin aktarımını yapmak istedik. <laughs>
Evet, doğru.
E, merhaba, bugün psikologlara sorulan e, saçma sorularla sizlerleyiz. Bakalım burada e, sorulan saçma sorular var ve bunun içinden tek tek seçerek okuyacağız ve sonra cevaplamaya çalışacağız. İlk ile başlıyorum.
Hocam böyle acele olmalı.
Kendimi mi tanıtmalıydım?
Tabii ki.
Tamam, e, şunu görmedim. E, ben psikolog Nazlıcan Toklu, Çukurova Aile Danışmanlık Merkezi'nde danışma hizmeti veriyorum. Turgut Özal Bulvarı, Adana'dayız ve psikoloji bölüm mezunuyum. Bu bence çok önemli bir detay. <laughs> Başlıyorum. Şimdi birisi yazmış ki sence ben nasıl biriyim? Yani bu sorulan bir soru bir psikologlara. Sence ben nasıl biriyim? Yani bunu bir psikoloğun anlaması imkansız. Bu şey gibi hani bütün ağzını kapatıp diş doktoruna benim dişimde çürük var mı demek gibi bir durum. Ee, ben ya da herhangi bir psikolog ya da herhangi bir ruh sağlığı çalışanı e, bir insanla gerçekten konuşmadan e, ya da onunla ilgili, onun yaşantılarıyla ilgili detaylı bilgileri toplamadan böyle bir şeye karar veremez. Kaldı ki karar verse dahi karşımızdaki kişinin nasıl bir insan olduğunu söylemek etik değil arkadaşlar. Başlıyorum tekrar. Kocaman bir soru. Bir ortamda otururken biri sen psikologsun deyip dert anlatır mı? Tabii ki. Bir kafede oturursunuz, herkes çok güzel eğleniyordur. on kişi, on beş kişi falan gayet kalabalık güzel bir yerde oturuyorsunuzdur. Birisi hemen sandalyeyi yanınıza çeker ve şunu söyler. Ya sen psikologsun, benim şöyle şöyle bir derdim var. Çok özür dilerim ama gerçekten e, yapabileceğimiz bir şey yok. Hem arkadaş ortamındasınız hem de e, oraya klinik dışında, yani ofis dışında bir şekilde eğlenmeye gitmişsiniz ve size birisi sen psikologsun, benim böyle bir derdim var, ne yapayım diyor. Yani
Peki orada seans alma hakkınız var mı?
tabii ki yok, etik değil. Zaten bak bir psikoloğun üç e, cümlesinden en az biri şudur. Etik değil. Ezberlediğimiz en kolay cümlelerden biri. Etik değil. Evet, diyor ki
Bu sorular nereden geliyor hocam?
ben bir şey yaptım Instagram'da, e, psikologlara sorulan en saçma sorular diye ve psikolog arkadaşlar oraya e, kendilerine sorulan ve söylenen cümleleri yazmışlar. Daha komikleri de vardı aslında ama gerçekten çok saçmaydı. Daha böyle alınabilir cümleleri seçtim diyebilirim. Bir tanesine demişler ki bir psikolog arkadaşa, beni bir analiz etsene, hadi beni bir tanımla.
Biz imkanı yok yani böyle bir şey yapma yapma yeteneğimiz yok. Yani sihirli değnek olsa da keşke hemen analiz edebilsek ama öyle bir yeteneğimiz yok maalesef. Ama gerçekten bu bana da söylenen bir şey. Ya hadi e, ortamdaki insanları bir analiz et. İşte ben şimdi senin yerinde olsaydım, psikolog olsaydım herkesi çözerdim. Çözemeyiz ki, imkanı yok yani. Böyle bir şey imkansız. Böyle cümleler kurmayın. <laughs> Hafıza silmek diye bir şey var mı? Arkadaşlar böyle bir şey yok. En fazla şöyle bir durum yapılabilir. Hafıza silmek değil de e, yaşanan olayların e, sizin şu anki hayatınıza etkisi e, ne durumda? Olumsuz etkilerini biraz daha azaltacak farkındalıklar kazandırılabilir. E, bu farkındalığı da aslında biz e, direkt olarak hadi farkındalık kazan şeklinde yapmıyoruz. Bizim izlediğimiz e, yöntem ve stratejilerle kişi kendi farkındalığını kendi sağlar. Dolayısıyla hafıza silmek diye bir şey yoktur e, ama e, daha önceki travmaları daha zaman içerisinde aşılabilir hale getirilir. Yani getirilmiş olur danışma süreci aslında. Hafıza silmek diye bir şey yok. E, psikologlar ilaç yazar mı? Bu en çok karşılaştığımız sorulardan biri. Biz psikiyatrist değiliz, hekim değiliz arkadaşlar. Biz e, üniversitelerin e, Fen Edebiyat Fakültelerinden ya da Edebiyat Fakültelerinden, e, bazı üniversitelerin sağlık bilimleri fakültelerinden mezun olarak psikolog unvanı alırız. E, mezun olduğumuzda sağlık lisansiyeri sayılırız. Türk Psikologlar Derneği'nin yayınladığı e, ne denir ona bildirgeye göre diyebilirim. E, sağlık lisansiyeri sayılırız fakat ilaç yazma yetkimiz yoktur. E, ilaç yazılacak herhangi bir durumla karşılaşırsak bir psikiyatriste yönlendirme yaparız. Ancak tanı koyma yetkimiz gene yoktur. Çekiyorum.
Devam edelim.
Bakalım.
Story'de sorulan sorular değil mi?
Evet evet aynen. Belki karşılaşmış olanlar vardır. Gelip her şeyimi anlatsam başkasına anlatmadığınızı nereden bileyim demiş. Ciddi bir güven problemi. Gelip her şeyimi anlatsam başkasına anlatmadığınızı nereden bileyim? Arkadaşlar yine aynı cümleyi kuracağım. Çok klişe, <laughs> etik değil. <laughs> Ya şey şöyle bir durum var. Bize anlatılan her bilgiyi evet saklamakla mükellefiz. Çünkü yani şu an benim çalıştığım kurumda mesela arşivlemek zorundayız. Fakat bu arşivdeki dos yani danışan dosyalarını e, açma yetkisi sadece bana ait, dinleyen kişiye ait ve diğer psikolog arkadaşlar için de aynı şey geçerli. Mesela ben gidip diğer e, Mehmet Hoca'nın mesela gidip de dosyasını açamam. Öyle bir yetkim yok. Sadece o danışmayı yapan danışman e, o dosyayı açıp bakabilir. E, ve şöyle, ancak şöyle bir durum olabilir. Mesela e, bir konsültasyon gerekiyordur. Yani başka bir psikologla bir fikir alışverişi gerekiyordur. O zamanlarda da danışanın adını, soyadını, yaşını vesaire tam olarak hani eğer etkilemiyorsa vermeden Ee, sadece böyle böyle bir durum var. Hani bu durumda nasıl bir yolu izleyelimle alakalı bilgi alışverişi yapabiliriz. Ama dediğim gibi kesinlikle kimlik bilgilerini vermeyiz. Sadece durumu anlatırız. Ee, bunun dışında e, şöyle bir durum olabilir. Gerçekten danışan hayati bir tehlikesi vardır. Örneğin ciddi anlamda intihar etmeyi düşünüyor olabilir. E, bu durumda aile bireylerini uyarma gereği hissederiz. Evde dikkat edin falan diye. Ya da şöyle çok ciddi şiddete maruz kalmıştır. Bunu bildirmek zorundayız. Yani onun dışında normal bir duygu durum bozukluğuyla vesaire ya da normal bir danışmaya gelen, yani bu çok nadir e, gerçekleşen bir durum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz kesinlikle kimseye hiçbir şey anlatılmaz. Etik değil. <laughs> Ne diyor? Sizi etkileyen derinden <clears throat> konuşamadım. O kadar sarstı yani. <laughs> Sizi etkileyen derinden sarsan danışanlar oluyor mu? Şöyle, evet gerçekten derinden etkilediğimiz zaman zaman böyle e, profesyonelliği zorlayan durumlar olabiliyor. Ama e, ne yapıyor bu? Hani mesela danışmadan çıktın, ilk beş on dakika düşünüyorsun ya bu kişiyle alakalı ne yapabilirim? Çünkü ister istemez karşında bir insan var ve senin vicdani bir sorumluluğun da var yani. O vicdani sorumluluktan dolayı yapabileceğin birse beşe katlamaya, beşe çıkarmaya çalışıyorsun. Daha fazla okuyorsun, daha fazla araştırıyorsun. Gerekirse çok fazla vaka sunumuna bakıyorsun. Evet, derinden sarsan zaman zaman oluyor ama dediğim gibi yani terapi odası dışına çıkarmamaya özellikle dikkat ediyorum. Özellikle ofisten çıktıktan sonra eve götürmemeye, ya hani fiili olarak eve götürmek değil ama kafada götürmemeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü o zaman işkolik gibi bir şey oluyorsunuz ve sosyal yaşamınız çok azalıyor. Bir ara ben, ben ilk mesleğe başladığımda bundan üç yıl önce falan gerçekten çok etkilendiğim şeyler oluyordu ve eve gidip ağlıyordum, anneme anlatıyordum, annem ağlıyordu, hep birlikte ağlıyorduk falan. Ama şimdi hiçbir şey anlatmıyorum. Hatta merak ediyor, hani bugün ne yaptın falan diye annem özellikle. Hiç çalıştım geldim diyorum yani, hani detay vermiyorum çünkü dediğim gibi ben de burada bırakıp gidiyorum eve. Daha iyi oluyor bence. Bu da derinmiş bayağı ya. Şimdi benim ne düşündüğümü anlayabilir misin? Çok benzer bir soru Veysel. Sen benim ne düşündüğümü anlayabiliyor musun?
Tabii ki hayır.
Ben de senin ne düşündüğünü anlayamıyorum.
İnsan tarafı olmadığım için anlayamadım.
Bence bu şey ya, insan insan sarrafı olsan bile mesela kişiyle konuşmadan o kişinin nasıl ne düşündüğünü anlayabilir misin?
Kesinlikle hayır. İmkansız.
İmkansız yani. Zihin okuma diye bir yetenek sadece çizgi filmlerde var.
En son şey olmuş hocam. Yeteneksizsiniz Türkiye'de Arif diye bir yarışma O, okuyordu ama ben ona çok inanmıştım bir ara.
Ben çok konuya hakim değilim ama nasıl okuyormuş ya? Biz de yapalım. Bize lazım.
Her şeyi tahmin edebiliyormuş.
Evet, çok iyi. Bilmiyorum ama ben bir psikolog olarak ve bir insan olarak, yani normal güçlere sahip bir insan olarak karşımdaki kişinin ne düşündüğünü anlayamıyorum ama ne düşündüğünü anlayabilmek için çeşitli sorular soruyorum. Tabii ki onun düşüncesi ne? Şöyle söyleyeyim. Bana doğru cevaplar verdiği samimiyetine güvenerek aslında sorular soruyorum. Ondan aldığım cevaplara göre bir şeyleri şekillendiriyorum kafamda. Ama dediğim gibi bir ortamda oturunca insanların ne düşündüğünü anlamak gibi bir özel yeteneğim yok yani. Kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum o arkadaş kimdi?
Hayır, hayır, tamam.
Aref. Ha, bilmiyorum. Aref. Aa, şu yılan sokan adam.
Evet, evet.
Uf, <laughs> çok korkunç. Çocukluğa inmek diye bir şey gerçekten var mı? Şimdi şöyle, e, bazı ekoller, yani biz bazı ekollere göre eğitimler alırız ve bu ekolleri terapi odasına uygularız. Zaman zaman birkaçını bir araya getiririz, zaman zaman sadece bir tanesini kullanırız. Evet, çocukluğa inmek diye bir şey daha çok böyle analizci ya da bilişsel çalışan insanlar da var, psikologlar da var. Evet, çocukluğa iniyorlar ama daha yapısalcı çalışan insanlar daha böyle bugüne, şu ana odaklanıyorlar. Ama çocukluk travmaları, çocukluk yaşantıları gerçekten bugünümüzü çok fazla etkiliyor. Buradan da mesaj olsun. Lütfen çocuklarınıza travmalı şeyler yaşatmayın. Eğer çocuklarınız varsa ve eğer çocukluğunuzda olumsuz bir durum yaşamışsanız, bir travma yaşamışsanız muhtemelen bugüne etkisi vardır. Yani etkisi olduğunu ve hayatınızı çok etkilediğinizi, etkilediğini düşünüyorsanız mutlaka danışma almanızı öneririm. Psikolojik danışmanlık kötü bir şey değildir. Hatta bence hayat kalitesini on on yapan bir durumdur diye düşünüyorum. Ben de zaman zaman gidiyorum. <laughs> Ee, sen deli doktor musun? Hayır, ben deli doktoru değilim. Deli doktoru, deli diye bir şey yok aslında. Tamamen şey, şöyle bir klişe cümle var. E, deliler doktora gitmez, delilerin delirttiği insanlar <laughs> doktora gider falan diye. E, ama aslında şey, bu tamamen eski dilden kalmış bir şey. Köyün, köyün delisi dedikleri insan ya e, M R S, yani mental retardasyon, zihinsel geriliği vardır. Mesela köyün delisi ya da e, gerçekten e, psikotik bir bozukluğu vardır. O yüzden köyün delisidir. Yani eski dilde deli diye kalmış bir durum. Aslında şu anda e, deli diye nitelendirilen kesim, ya bilmiyorum yanlış olmasın ama daha böyle psikotik bozuklukları olan insanlar gibi düşünülebilir ama ya da mental retardasyon yine aynı şekilde olmuş olan insanlar gibi düşünülebilir. Ama ben bunun doktoru değilim, ben doktor değilim zaten, psikoloğum.
Psikiyatrlar.
Yani psikiyatriler daha çok bakıyorlar ama deli kelimesi bence biraz sıkıntılı bir durum yani. Ben sevmiyorum bu kelimeyi. Öyle. Geçiyorum.
Az kaldı sonra.
İlk üç tane kaldı. Hay bakalım.
Şöyle bir soru var. Sen hiç denk geldin mi bana bilmiyorum ama psikologlar ağlar mı?
Tabii ki de. Yani insanlar ağlıyor normalde. Psikologlar insan olduğu için.
Ağlayacağım galiba. <laughs> Psikologlar ağlar arkadaşlar. Yani şey, bir tane video dönüyor şu anda. Ee, İbrahim Tatlıses'in e, şeyi var işte, ben de etten kemiktenim falan diye.
Evet, evet.
Evet, psikologlar ağlar çünkü ben de etten kemiktenim. <laughs> Yani ben çok ağlarım, bir de aşırı ağlarım yani. Çok sulu gözüm. Diyor ki psikologlar depresyona girer mi? Girer. Ama daha kolay. Ya evet giriyoruz. Yani bence gir, ben girdiğimizi düşünüyorum. Gerçekten insanız çünkü. Ama e, daha kolay farkına varıyoruz ve daha kolay atlatabiliyoruz diye düşünüyorum. Farkındalığımız bir tık daha yüksek oluyor. Çünkü neyin içine doğru sürüklendiğimizin farkına varıyoruz. Yani mesela o hafta iki ay, üç ay devam eden bir, bir de depresyon semptomlarını da biliyoruz yani. Şimdi bir hafta mutsuzsun diye tutup da sen depresyondasın diyemiyoruz yani kendi kendimize. Ben depresyondayım demez zaten kolay kolay bir psikolog. Çünkü depresyonun ne kadar sürdüğünü bilir. İşte semptomların tamamını bilir mesela. Ama şey, bu şöyle düşünebiliriz. Birisi ben depresyondayım, ne yapacağım dediğimde direkt sorduğum soru şu: ne kadar süredir devam ediyor? Yani o süre çok önemli. Yani psikologlar evet depresyona girer ama çıkmasında daha kolay bilirler diye düşünüyorum. Yani çözüm daha kolay. Son sorum bitti. Çok güzel bir soru. Nasıl psikolog olunur demiş. Ee, şey, psikolog şöyle olunuyor arkadaşlar. Bunun Türkiye'de şu anda bence çok önemli bir yeri var. Çünkü Twitter'da falan bayağı hani psikologlarla ilgili şeyler konuşuluyor ya. Psikolog lisans bölümlerinin, yani lisans bölümü olarak okunuyor. dört yıllık bir fakültede okunuyor. Üniversitelerin e, fen edebiyat, az önce bahsettim, edebiyat, sağlık bilimleri, insani bilimler gibi e, fakültelerinde dört yıllık psikoloji lisans bölümü okunarak psikolog olunuyor. Ünvan olarak evet psikolog olunuyor fakat e, şöyle, sadece bu lisans bölümünü okuyanlar aslında psikolog olarak mezun olmuş oluyorlar. Üzerine biz çeşitli alanlarda uzmanlaşıyoruz. Kimisi direkt gene psikoloji alanında uzmanlaşıyor. Genel psikoloji yüksek lisans yapıyorlar. Kimisi klinik alanda klinik psikoloji, deneysel alanda deneysel psikoloji falan diye ayrılan, dallanan, budaklanan bölümler ve yüksek lisanslar var. Ee, yüksek lisanstan sonra e, istiyorsa doktoraya devam ediyor vesaire. Böyle giden bir süreç ama şu anda ne oluyor? Şu an mesela atıyorum e, çeşitli bölümlerden birisi işte yüksek lisans bölümlerinden birisine giriyor ve e, alan üniversitelerde var. E, giriyor ve kendini psikolog ilan ediyor. Aslında bu çok yanlış bir durum çünkü biz lisansta sekiz dönem boyunca bu derslerin hepsini birden görüyoruz ve o kişi bambaşka bir alandan gelip sadece bir yıl ders görüyor tezli yüksek lisansta. E, bir yıl ders görüyor. Yani düşünsene hani bizim toplamda e, yüksek lisansla beraber altı yılda gördüğümüz bir eğitimi bir yılda görmüş oluyor ve kendine psikolog diyor. Şimdi sana soruyorum. Sen bir yıllık eğitimi olan bir psikoloğa mı gitmek istersin? Yoksa altı yıllık eğitimi olan bir psikoloğa mı gitmek istersin?
Tabii ki tecrübeli bir psikoloğa gitmek.
Yani daha böyle yoğun bilgiyle donatılmış bir insana gitmeyi tercih edersin. Çünkü bir yanda hani kolun kırılıyor, ortopedi uzmanına gidiyorsun. İşte kalbinde bir sorun oluyor, kardiyoloğa gidiyorsun. Gerçekten ruhunda bir bozukluk olduğunu düşünüyorsan, atıyorum az önceki gibi bir depresyon yaşadığını düşünüyorsan da o işi en iyi yapan doktoru bulup ona gitmek istersin ya da psikoloğu bulup ona gitmek istersin. Çünkü
Aslında derdini çözen, derdine derman olan bir gitmek ister mi?
yani derdi çözmek de işte hani o noktada önemli oluyor. Kimin derdi ne kadar çözdüğü çok önemli. O alanda yetkin değilse ya da uzman değilse hani zor yani. Senin sadece paranı alır ve bay bay der yani. Ve zaten iki üç seans sonra, bir seans, iki seans sonra anlarsın yani karşıdaki kişinin sana ne kadar vereceğini, alacağını. Bu şekilde.
Şimdi e, üniversite tercihleri dev- devam ediyorum.
Hı hı.
Siz önerir misiniz psikoloji bölümünü?
Ee, şöyle, aslında ben öneririm. Çok güzel bir meslek. Çünkü direkt şey insana e, fiziki olarak değil ama manevi olarak şöyle dokunuyorsun yani. Şöyle <laughs> dokunup çekiyorsun. Hani e, manevi olarak gerçek bir dokunuş sağlıyoruz. Vicdanen ve manevi olarak çok yüksek kazançları olan bir meslek ama hani maddi kazanç boyutunda bir şey diyemeyeceğim. Bu bazı psikologlar çok çok iyi kazanıyor. Bazıları orta, bazıları az falan. Kazanç konusunda bir şey demek istemiyorum ama şöyle bir, eskiden şöyle bir algı vardı. İşte diş hekimliği ve mimarlık bölümleri çok zor okunan bölümler çünkü çok fazla maddi külfeti vardı. İşte bir mimar mesela bir jüriye çıkmak için bin lira, iki bin lira para harcıyordu. E, ya da işte bir diş hekimi bir diş protezi yapmak için çok fazla maliyetli şeyler alıp kullanmak zorundaydı. Ama şu anda bence en pahalı bölümlerden birisi psikoloji oldu. Çünkü evet okurken çok rahat okuyorsun. Hani bir para harcamıyorsun evet ama mezun olduktan sonra çok fazla para harcıyorsun. Yani eğitimlere o kadar çok para veriyoruz ki. Ve eğitimler çok pahalı ya. Niye böyle pahalı bilmiyorum. <laughs> Gerçekten pahalı. Yani bir eğitim almaya kalkıyorsun mesela beş bin lira, altı bin lira. Ya yeni mezun bir psikolog altı bin lirayı nereden bulsun? Yiyecek ekmeği zor buluyor yani bir yeri geliyor. Eğitimler gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Yeni yazacak arkadaşlara hani şöyle bir tavsiyem olabilir. Ya mezun olduktan sonra bir beş altı sene eğitimleri erteleyip daha böyle eğitimlerin gerektirmediği alanlarda çalışacaklar. Örneğin psikoteknik olabilir. Mesela psikologların çalışma alanlarından birisi. Özel eğitim merkezleri olabilir. Bu tarz yerlerde herhangi bir sertifikaya ihtiyaç duymadan çalışabiliyorsunuz. Ama daha böyle danışma kökenli çalışmak istiyorsanız, danışma yapmak istiyorsanız ciddi bir eğitim süzgecinden geçmeniz gerekiyor. O yüzden tercih edecek arkadaşlar hangisini yapmak istediğiyle alakalı bir hani bu şekilde seçim yapabilirler diye düşünüyorum. Ben keyif aldım, güzeldi.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.
Aynen. Hadi görüşürüz. Bay bay.